Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere aracımızın sol ön tarafından gelen vuruntu şeklinde sesin veya aracımız seyir halindeyken ayağımızı gazdan çektiğimiz zaman tak diye ses yapıyorsa bu sorun hangi parçadan kaynaklanıyor? Bugün sizlere bu videomda onu anlatacağım. İlk olarak kutup başlarını söküyoruz. Bunun için 10 anahtar olması yeterlidir. Akünün bağlı olduğu ayağı 13 lokma ile söküyoruz. Hava filtresinin bağlı olduğu kelepçeyi 10 lokma ile gevşetiyoruz. Akünün alt tablasına bağlı olan kablo klipslerini düz tornavida yardımıyla tırnaklarını söküyoruz. Akünün alt tablasını 13 lokma ile 4 tane vidası var. Onları söküyoruz.
Ya kapı açar dedim.
Gördüğünüz gibi. Şanzıman kulağımız arkadaşlar buranın altında kalıyor. Bu muhafazayı da sökmek gerekiyor. Bunu da aldım mı şanzıman kulağı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar 13 lokma söküyor bunu da. Lokma oldu mu işimiz kolay arkadaşlar. Sökmesi daha basit. Fazla uğraştırmıyor. Vidaların yerlerini karıştırmamak için arkadaşlar ayrı ayrı koyun. Kimisi küçük, kimisi uzun.
Evet arkadaşlar. Aracımız 2009 Hyundai Getz modeli. Araç seyir halindeyken ayağımızı frene basıp çektiğimizde aracın sol ön tarafından vurultu sesi yapıyordu. Aynı şekilde vites değiştirirken sol ön taraftan vurultu sesi geliyordu. Bu sorun şanzıman kulağından kaynaklanıyor. Şanzıman kulağının içindeki kauçuk eskidiğinden şanzıman kulağı görevini yerine getirmiyor ve vurultu yapıyordu. Bu parçayı en kısa zamanda temin ederek eskisini yenisiyle değiştireceğim. Bir sonraki videomda bu değişimi sizlere anlatacağım. Sorunun kaynağını bulduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalın.
Anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.